Simcey kanalından hepinize merhaba dostlar. Bugün Mac'in ilk bilgisayarından çizim yapacağız. İlk bilgisayarından dediğimde oradaki ilk Paint'e benzer bir program var. bin dokuz yüz seksen dört yılında Macintosh çıkıyor. Discord'dan Ömer diye bir arkadaşım bunu indirmiş ve ben de daha sonrasında indirdim. Böyle bir düşünce geriye gittim. Ya dedim bin dokuz yüz seksen dört yılında adamların kullandığı şeyin aynısını biz de bu videoda kullanacağız. Tabii ki bilgisayarda hiçbir şekilde renk yok. Siyah beyaz bir şekilde bu çizimi yapacağız. Şimdi Mac Paint'imizi açtık. Çok fazla seçenek var. Bildiğin acayip paternler falan var. Hiç denemedim. Videoda beraber deneyeceğiz. Nasıl bir şeymiş, nasıl bir hissiyatı varmış diye. Çünkü düşünseniz abi, ben böyle bir antika gördüğüm zaman, eskiden olan bir şey gördüğüm zaman ya diyorum ki elli sene önce, yüz sene önce, iki yüz sene önce burada insanlar böyle yaşıyordu. Acaba kültürleri nasıldı, farklıydı. Şu anki gibi teknolojiye sahip değillerdi. Böyle bir içim bir hoş oluyor. Bu videoda da sizlere bunu göstermek için ve ben de bu deneyimi yaşamak için aslında bin dokuz yüz seksen dörtteki Paint'te neler yapıyormuş insanlar, bunları kendimce deneyeceğim, deneyimleyeceğim. Şimdi piksel tabanlı bir program zaten. Genel böyle ekrana baktığımız zaman oldukça sade. Şu kısımda şöyle bir kalem aracımız var. Şöyle bir sprey aracımız var. Sonra ne bu? Ha bak, bu boyama fırçamız. Şurada elimizle de ha bunu yönlendirebiliyoruz. Gayet güzel. Burada seçme işlemi de varmış. Ha bu şekilde seçebiliyoruz. Yine dağınık bir şekilde de böyle seçebiliyoruz. Ya aslında şu an olan şeylerin de aynısı. Normal güzel silme aracımız var. Normal düz çizgi çekme aracımız. Dikdörtgenimiz var. Bunlar sanırım içi dolu. Evet, içi dolu dikdörtgenler. Burada da beşgen, altıgen falan yaparsın artık. Şu aşağı kısımda paternler var. Bunları merak ediyorum. Aa süper lan. Yani buradaki aşağıdaki paternlere tıklayıp daha kalın bir fırça mı seçiyoruz buradan? Bayağı bildiğin mesela bu şekilde böyle boyayabiliyoruz. Farklı bir patern alalım. Mesela böyle tuğla şeklinde. Sonrasında burada normal düz diagonal çizgilerimiz var. Farklı farklı böyle bayağı aslında fazla, o zamana göre fazla şekillerimiz var. Bir de fontlar var. Ben fontları mesela merak ettim. Sallıyorum ki bin dokuz yüz seksen dörtteyiz ve Paint'ten bir kuaför için biz bir şey yapacağız böyle. Şöyle bir şey yaptık, tamam mı? Daha sonra burada fontlar var. Ben fontları merak ediyorum. Normal şöyle bir yazalım bakalım. Kuaförümüz nasıl olsun? Simcey Berber olsun. E, silemiyoruz lan. Vallahi silemedik. Niye silemedik ki? Dur bakayım, biraz daha büyük yazmaya çalışırsam nasıl olur? Yo, büyüklüğünü nasıl ayarlayacağım lan bunun? Tamam, otuz altı iyi mi? Yok, biraz daha belki büyük yapalım. Şöyle burada fontları değiştirebiliyoruz abi. Mesela bu diğer font. Ha, normal çentikli bir font. Zaten içinde böyle altı yedi tane font var. New York diyor. Ha tamam, bu klasik zaten biliyorsunuz. Berberin ama genellikle bir şey olur ya. Daha çentikli. Oo güzel. Bu kalsın kırk sekizde. Daha ufak bir fontla berber yazalım abi bak. Aa lan space'e basınca siliyor. Neyse şuraya da şöyle bir berber yazalım. on numara. <laughs> Tamam, şimdi buradan normal mouse'umla ben bir şeyler çizmeye çalışacağım. Ya tabii ki brush seçeneği asla yok. Çünkü normal boyama aracımız var yani. Bak mesela şunu keşfettim. Boya aracımızı alıyoruz yani. Buradan fırçayı alıyoruz ya. Burada aşağıda istediğimiz partnerine geliyoruz. Sallıyorum mesela şu veya şu olsun. Mesela bu şekilde de boyamamızı yapabiliyoruz aslında. Bak bu da gayet güzel. Yani o zamana göre bence güzel çözmüşler bu muhabbeti.
Neyse, burada aslında ben biraz şey yapayım. Bu kalem aracımı alayım. Bak mesela bizim normal çizimimiz böyle ya. Biz bunu aslında şuradan biraz daha yakınlaştırabiliyoruz. Daha böyle piksel piksel de aslında bir şeyler çizebiliriz. Ee, uvu yapalım. <laughs> Çizemedim ama. Ha, burada hangi tarafa yakınlaştırmamızı istediğimizi görebiliyoruz. Mesela şurayı seçtim. Bu şekilde görebiliriz. Brush'ları mesela buradan daha herhalde kalınlaştırıyoruz. Ya aslında şey gibi, hani gravür baskısı var ya, belki duymuşsunuzdur. Bir nevi aslında gravür baskı yapıyoruz böyle. Sadece siyah beyaz kullanarak. Bak bu arada şeyini beğendim. Akışkanlığı güzel mesela. Paint'te biraz şey sıkıntıydı. Böyle kalemin akışkanlığı sanki bizi birisi çekiyor gibi hissettiriyordu. Ama buradaki akışkanlık sanki pastaya krema sürer gibi. Ya aslında bak ben bunu normalde de bu arada kullanabilirim. Neden biliyor musunuz? Şimdi sadece siyah beyaz yapmak zorunda kalıyoruz. Siyah beyaz yapmak zorunda kaldığımız için de koyuluğu, açıklığı, yani kontrast dengesini ister istemez kendi içimizde biraz daha fazla öğreniyoruz. Bu normal hayatında normal bir şeyler çizerek de acayip benim işime yarar diye düşünüyorum. Kontrast bilgisini geliştirir yani. Böyle bir kaş olsun ama kaş da tabii pek kaş çok şey oldu yani. Bir tane partner seçerim buradan. Hani gölgelendirmeyi onlarla yaparım. Bak mesela ha şu şekilde. Sanki bu kısımlar griymiş gibi siz düşünün artık. Veya kaşı yapmayalım, boş ver kaş. Bu şekilde desenlerle aslında gölge yapınca hani güzel bir efekt bırakıyor. Çizgi romanlarda da oluyor yani. Şimdi bir ton daha açığını böyle koyabilirim bazı yerlere. Bu arada harbiden bir tık zorlandım şu an. Şimdi bakalım, bunu adam ettirmem lazım benim. Şu yan kısımları yapacağım biraz daha. Zaten piksel tabanlı olduğu için uzaktan böyle baktığımız zaman sanki fullden gri ya da fullden koyu gri gibi bir hissiyat veriyor. Ama bu arada cidden hani çok fazla seçenek, tamam, desen kısmında var. O seçenekleri beğendim. Bu normal Paint'te bile yok. O yüzden bence güzel bir detay olmuş. Tonlamayı falan buradaki paternlerle götürüyoruz. Şöyle ufak ufak karelerden oluşan bir şeymiş. Neyse bak bu da <laughs> şöyle bir göz oldu abi. Bu biraz kötü oldu ama yani bir şeyler deniyoruz en azından. Şimdi yapmaya çalıştığım şey şu olacak. Böyle bir yol düşünün ve bulutlar var. Siyah beyaz bir şekilde. İlk olarak bir pattern alacağım. İlk olarak yolun arkasını şöyle dümdüz bu tarz bir desenle boyayayım. Sonrasında daha koyu bir desen alıp mesela bakın şu kısımda yolumuz olacak bizim. Yol şöyle gelecek gidecek. Sonra yol şuradan geldi ya, bu da buradan devam edecek. İşte burada böyle bizim birazcık bir dağımız var. Tabii ki burada da katman mantığı yok. Yani bir tane bir şey çizelim sonra bir üst katmana farklı bir şey çizelim falan asla yok. Zaten bin dokuz yüz seksen dört yılı, o zamanlar daha annemiz babamız çocuk, salçalı ekmek falan yiyorlar, öyle düşünün. Bununla da işte havada sanki böyle bir bulutlar varmış gibi bir şey yapacağız. Ama böyle bulutları biraz daha natural yapmak istiyorum. O yüzden hep böyle basıp basıp çekeceğim aslında. Bakalım becerebilecek miyim ya? Bu biraz zor olacak ama. Bu şekilde devam edelim. Hafiften böyle sanki bulut dönüyormuş gibi bir hissiyat vereceğiz. Ama böyle bir ton daha açık bir şey bulabilirsem çok güzel olacak. Yani siz bunun bulut olduğunu az çok anladınız. Neyse. İşte yukarıdan ışık geliyor. O yüzden o ışık gelen kısımları böyle bırakıyorum. Bu kısımda da artık böyle bulutun bazı yerleri gerçekten koyuymuş gibi.
Böyle havada bir sis bulutu varmış gibimsi bir şey yapalım. Oğlum harbiden zor bu arada ya. Ama dediğim gibi kontrast bilgisinin cidden şu an böyle bir geliştiğini hissediyorum kendi içimde. Sonra bir aa sprey boyamız vardı bizim. Sprey boyayla da şöyle bir şeyler yapalım. Hani suyun içinde hafif bir kirlilik <laughs> varmış gibi. Aslında mesela şuradaki sprey boyayla böyle biraz daha sis katabilirim gibi bir anlık düşündüm ben ama. Oğlum zor lan. Bunlar daha çok kummuş, tamam mı arkadaşlar? Cidden kuma benziyor. Hafiften bir kumsalmış. O kumsalın yanında bir dere varmış. Hani siz öyle düşünün. Yani böyle bir şey işte artık. Harbiden o son dokunuşu yapmayacaktık. Neyse arkadaşlar, ben böyle hayatımda yeni bir şeyler denediğim zaman sizlerle paylaşmayı çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Mesela geçen günlerde havaya çizim yapan bir şey. Şu an bulamadım. Nerede lan? Heh, şu aleti denemiştik. Yani bunu da izlemek isterseniz bir önceki videoya gidebilirsiniz. Bu tarz yeni şeyleri denemek benim hoşuma gidiyor sizlerle beraber. Sizin de böyle düşünceniz varsa abi şunu dene bakalım acaba nasıl olacak dediğiniz bir şeyler varsa da kesinlikle yoruma yazabilirsiniz. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Bu arada bayağı bir kısım, yüzde yetmiş kısım abone değil. Hoşunuza giderse de abone olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere ve Twitch'ten yayınları takip etmeyi unutmayın. Her şeyi sonunda da reklamları hepsini söyledim. Görüşmek üzere ve bye bye.